Nazilerin İkinci Dünya Savaşı'ndaki zulmü karşısında daha fazla dayanamayıp hayatından vazgeçen, savaşa karşı olan tutumunu kaleme aldığı eserlerinde yansıtan Avusturyalı yazar Stefan Zweig'ın hayat hikayesi sizlere sunulur. Stefan, 28 Kasım 1881 yılında varlıklı ve kültürlü bir ailenin oğlu olarak dünyaya geldi. Annesi bir İtalyan Yahudisi olan Ida Rettauer, babası ise bir tekstil sanayicisi olan Moritz Zweig'tı. Ailesi oğlunu kültür seviyesi yüksek bir çocuk olarak yetiştirmek istediğinden Stefan çok küçük yaşlarda eğitim almaya başladı. Özellikle edebiyat alanında eğitiliyor ve yepyeni diller öğrenmeye başlıyordu. İleride Fransızca, İtalyanca, İngilizce, Yunanca ve Latince öğrenecekti. Şiir yazmaya ve ruhunu karanlığa gömmeye meyilli olması lise sıralarında başladı. Özellikle Alman şair Rainer Maria Rilke'den çok etkilenmiş, onu ve şiirlerini hayatının merkezine oturtmuştu. Viyana ve Berlin üniversitelerinde felsefe eğitimini aldıktan sonra 1904 yılında doktora tezini vererek yüksek öğrenimini tamamladı. Ardından yolculuklar başladı. Uzun yolculuklar. 1907 ve 1914 yılları arasında Seylan, Kalküta, Varanasi, Yangon ve Kuzey Hindistan'ı, Amerika kıtasında ise New York, Kanada, Panama, Küba ve Porto Rico'yu, sonrasında da Belçika'yı gezdi. Bu yolculukların dönüşü ise bir savaşın içine oldu. Birinci Dünya Savaşı. Stefan, 1914 yılında Birinci Dünya Savaşı'nın başlamasıyla birlikte Belçika'dan Viyana'ya dönüp orduya katıldı. 1917 yılına kadar Viyana'da savaş karargahında arşiv memuru olarak görev aldı. Savaş başladığında bir gazeteci ve yazar olarak savaşı destekleyen Stefan Zweig, Galiçya'ya gidip cephedeki acıya tanıklık edip savaşın ne kadar acımasız ve anlamsız olduğunu kavradı. Tıpkı bir önceki videomuzda bahsettiğimiz Platon gibi, öyle değil mi? 1916 yılında Babil Kulesi, 1918 yılında ise Zorlama adını verdiği eserleriyle savaşın karşısında olan duruşunu net bir şekilde ifade etti.
Savaşın ardından Stefan Avusturya'ya geldi ve Salzburg'a yerleşti. Burada Friederike von Winternitz ile tanıştı. Friederike iki çocuklu dul bir kadındı. Ancak Stefan bu duruma hiç aldırış etmedi ve çok geçmeden evlendiler. Edebiyat alanında en verimli zamanlarını geçireceği Salzburg'da yaklaşık 20 yıl kalmıştı. Burada yazdığı eserlerle birlikte giderek ünleniyordu. Çok geniş bir çevresi olmuştu. Burada edindiği çevre ile birlikte Kapuziner Yokuşu 5 numaralı villada birçok eser yazdı. Tarihe etki eden kişilerin, bilim insanlarının ve edebiyatçıların biyografilerini inceledi. Önce 1920'lerde yazdığı Honoré de Balzac, Charles Dickens ve Fyodor Dostoyevski, 1925'te yazdığı Friedrich Nietzsche ve 1928'de yazdığı Lev Tolstoy'un incelemelerini yaparak yayımladı. Biyografik çalışmalarının yanı sıra diplomatik çevrenin akıl ve sabır hocasıydı. Yazdığı makaleler ve verdiği konferanslarla adını tüm dünyaya duyuruyordu. 1927 yılında Münih'te Karmaşık Duygular ve Yıldızın Parladığı Tarihi Anlar adını verdiği kitapları yayımladı. 20 Şubat 1927'de Rilke'ye Veda başlıklı konuşmasını yaptı ve 1928 yılında Lev Tolstoy'un 100. doğum gününü kutlamak için Sovyetler Birliği'ne gitti. Ülkesine geri döndüğünde Stefan'ı zor zamanlar bekliyordu. Avusturya'ya nasyonel sosyalizm egemen olmaya başlamıştı. Hitler öncülüğünde gerçekleşen bu akımda Yahudi asıllı olan Stefan Zweig kara listeye alındı. 1933 yılında Naziler ideolojileriyle bağdaşmayan kitapları meydanlarda törenlerle ateşe vermeye başladılar. Yakılanların arasında Stefan Zweig'ın kitapları da vardı. 1934 yılında Gestapo Stefan'ın villasına baskın düzenledi ve arama yaptı. Stefan ülkesini terk edip Londra'ya yerleşmek zorunda kaldı. Ama Stefan gardını asla düşürmedi ve daha baskın bir kalemle yazmaya devam etti. Bu süreçte yazdığı esere Rotterdamlı Erasmus'un Zaferi ve Trajedisi adını verdi. 1937 yılında tam 20 yıl evli kaldığı karısı Frederick ile boşandı. Bir yıl sonra da Stefan yanında sekreteri Charlotte Altmann ile birlikte Portekiz'e gitti.
Portekiz'de bulunduğu dönemde kendini daha fazla güvende hissetmek için İngiltere ile yazışmalar yapıp İngiliz vatandaşlığına geçmek için talepte bulundu. 1939 yılında Stefan Londra'ya geçti ve aynı yıl kendisine bu zor dönemde destek olan sekreteri Charlotte Altmann ile evlendi. Charlotte, Stefan'ın göz bebeği olmuştu. Ondan etkilenerek bir roman yazdı ve o romanın adını Sabırsız Yürek koydu. Hissettiği sadece umutsuzluktu. Londra'ya oturma vizesi alamamış, bir de üstüne pasaportuna yabancı düşman damgası vurulmuştu. Fakat bu üzüntülü bekleyiş nihayet sonuçlandı. 1940 yılında Stefan Zweig'ın İngiliz vatandaşlığına yaptığı başvuru sonuçlanmıştı. Stefan Zweig artık bir İngiliz vatandaşıydı. Bu sırada Adolf Hitler batıya doğru ilerlemeye başladı. Bu gelişmeler ışığında Stefan Zweig karısı Charlotte Altmann ile birlikte İngiltere'den ayrıldı ve yeni yolculuk New York'tu. Burada Amerigo, bir tarihsel yanlışlığın hikayesi ve Brezilya, Geleceğin Ülkesi adlı kitaplarını yayımladı. Bu kitapları yayınlamasının hemen ardından Stefan Zweig Brezilya'da yaşamaya karar verdi. Stefan, Brezilya'nın Petropolis kentine yerleşmişti. Burada yaşadığı zorlu süreci anlatan o meşhur Satranç kitabını yazdı. Kitabında İkinci Dünya Savaşı'nın sebep olduğu kıyımda ruhsal baskılara maruz kalmış bir insanın duygularını anlatıyordu. Kendisi bu süreci en iyi bilenlerdendi. 3 yıl boyunca bu savaşın ortasında kalmış ve her yaşanana şahitlik etmişti. 1941 yılında Stefan Zweig en önemli eserlerinden biri olan Dünün Dünyası adlı kitabını yazdı. Ve yine 1941 yılında umutsuzluk içinde geçirdiği günlerde Montaigne'in denemelerini incelemeye başladı. Stefan, Montaigne'in denemelerini incelemeye başladığında yaşamının kaçarak geldiği bu son noktasında yorgun bir bedene bürünmüştü. Montaigne ölüm karşısında özgür olmak isterken onun bakış açısını anlamakta hiç zorlanmadı. Sonunda Stefan Zweig, Nazilerin zulmü karşısında en etkili ve tek çare olarak ölümü görmeye başladı. Karısıyla birlikte dünyanın içinde bulunduğu yalan dolu her şeye kulak tıkadılar. Kendileri için haberlerin artık hiçbir önemi yoktu.
14 Şubat 1942 yılında Stefan Zweig eşiyle birlikte o meşhur Rio Karnavalı'nı seyretmeye gitti. Neşeli ve huzurlu görünüyordu. Her şey yolunda giderken Rio de Janeiro'da karnavalın yapılacağı salı günü Stefan Zweig manşetlerde şunu gördü. Daha fazla direnmek imkansız. İngiltere'de derin üzüntü. Başka bir haberde ise Süveyş kanalına hedef alan Alman hücumu Libya'da manşetlerini görünce her ne kadar haberlerin benim için bir önemi yok dese de kendini kandırdığını anladı ve şok oldu. Geçirdiği şoku çevresindekilere belli etmemeye çalıştı. Ama nafile, aniden karnavalı izleme isteği yok oldu. Ve hemen karısı Charlotte'u da yanına alarak Petropolis'e geri döndü. 23 Şubat 1942 sabahı Rio Gonçalves Dias 34 Petropolis adresindeki evinin yatak odası öğleye kadar hiç açılmadı. Bu durumdan şüphelenen hizmetçiler hemen polise haber verdi. Yatak odasına giren polisler sırt üstü yatan Stefan ile eliyle elini tutan Charlotte'u buldular. Veronal adlı ilaçtan kullanmışlardı. Titizce düzenlenmiş masanın üstünde pulları bile yapıştırılmış olan veda mektupları duruyordu. Stefan belli ki Hitler'in zorbalığının sonsuza dek süreceğini sanmıştı. Stefan Zweig son yolculuğuna devlet töreniyle Petropolis mezarlığında uğurlandı. Stefan, insanlığın aşağılanmasına, erdemlerin yok oluşuna, ötekileştirmenin çoğalttığı nefrete ve kötülükten doğan öfkeye seyirci kalmaya dayanamıyordu. Kendi yaşadığı topraktan, ırktan bu şekilde koparılmak canını yakıyordu. Dünyanın artık kendisine kapılarını kapattığını düşünerek bir arkadaşına şu mektubu yazdı. Gelin sizlerle Stefan Zweig'ın yazdığı mektubu. Bir nefretin çift taraflı ağırlığıyla yere serilmiş durumdayım. Savaşa neden olan Almanya'ya duyduğum nefret ve savaşın galibi olan Avusturya'daki insanlara duyduğum nefret benim gibi insanları yok edecek.
Yaşamak için birazcık hava bile bırakmayacaklar. Peki nereye kaçmalı? Dünya bize kapılarını kapatacak. Bense yabancı ve düşman olarak hor görüleceğim bir devletin tutsaklığında yaşamayı istemiyorum.